Ee bir şey söylemeyecek misin Gonca anlattıklarıma? Yani ben gerçekten Batu'nun dediği gibi soğuk, kararsız, yani mesafeli biri miyim?
Niye karşı koydun dün gece çocuğa Kumsal?
Bilmiyorum. Korktum. Yani öyle durdum bir anda. Bilmiyorum Gonca.
Ya bak, buraya geldiğimizden, birbirimizin hayatına girdiğimizden beri herkes değişti. Zeki korkularının üstüne gitti. Sera karanlık günlerinden sıyrıldı. Eren sana aşık oldu. O dimdik adam gitti, yerine bambaşka bir adam geldi. Ben kendimi Zeki'ye bıraktım. Ve onun yanındayım. Evet bocalıyoruz ama o beni sabırla bekliyor. Peki sen Kumsal? Geldiğinden beri hiçbir şey değişmedi. Artık ne istediğine karar vermen gerekiyor. Bana sormuştun ya, sevmek mi sevilmek mi diye.
Evet.
Eğer Batu'yu gerçekten seviyorsan ve onun da seni sevdiğini düşünüyorsan git. Tut elinden. Bir daha da öyle salak salak şeyler, kız tripleri yapma. Hadi. Hadi.
Teşekkürler Gonca.
Rektör gelir abi. Burada oturur.
Hı.
Diğerleri de çevresine oturur. Olur biter.
Aynen aynen abi ya. Zaten ben de öyle düşünmüştüm. Kafa çalışıyor oğlum ya. Sen rahat ol. Kardeşim sen hala o dünkü mevzuya takılmıyorsun değil mi?
Yok bir şey ya.
Anlat bakayım sen bana ne oldu?
Boş ver ya. Hiç hatırlayıp girmeyelim o konulara.
Neyse tamam ben bir geleceğim şimdi.
Selam.
Selam.
Ne o? Küs müyüz?
Biraz işim var.
Tamam, benim de işim var o zaman. Ben garsonum burada. Söyle ne yapayım?
Gerek yok, sağ ol.
Ne yani, kovuyor musun beni? Tazminat isterim ona göre.
Tamam, problem değil.
Ama yüksek tazminat isterim. Ödeyemezsin ki. Ne yapayım, örtüleri sereyim mi?
Kumsal gerçekten gitsen. Ben Sera'dan rica ettim zaten, gelip yardım edecek bana.
Sera'dan rica mı ettin? Batu bu çocuk oyuncağı mı? Bana her kızdığında Sera'ya koşamazsın.
Sen beni kendine karıştırıyorsun herhalde.
Bak tamam. Dün korktum. Bir duvar ördüm. Haklısın. Ama özür dilemeye geldim senden. Hatamı kabul edecek kadar da olgun bir insanım.
Hatalı olsam ben de gelip özür dilerdim senden.
Beni kıskandırmak için Sera'yı kullanmam bir hata değil mi sence?
Bak, ben öyle oyunlar oynamam. Tamam mı? Bugün açılış var. Canımı sıkıp kavga da etmek istemiyorum. En azından Sera'yla sakinleşebiliyorum.
Beni ikide bir de Sera'yla kıyaslaman beni ne kadar üzüyor biliyor musun? Sera benim yaşadıklarımın onda birini yaşasa şu anda ne halde olurdu?
Sonra konuşabilir miyiz bunları?
Sen beni sevmiyorsun. Benim potansiyelimi seviyorsun. Dönüşebileceğim insanı seviyorsun. Ya daha bir ilişkiye başlamadan beni değiştirmeye çalışıyorsun. Ben bu şehirde tek başıma hayatta kalma mücadelesi veriyorum Batu. Kimsem yok yanımda, yapayalnızım. Senin annen var, amcan var. Tabii anlamazsın beni, nereden anlayacaksın?
Kumsal, tartışmasak burada herkesin içinde.
Bak Batu, benim arkadaşlarım dışında kimsem yok. Sen ol istiyorum. Ama sen de olmuyorsun. Çünkü senin şartların var. Beni olduğum gibi kabul etmiyorsun, edemiyorsun. Ama ben o şartlara uymuyorum Batu. Biraz soğuksam, mesafeliysem bu benim gelecek korkumdan, anne yokluğumdan, yalnızlığımdan. Sadece senden anlayış istiyorum ufacık. Özür dilemeye geliyorum. İnanamıyorum.
Ya Kumsal, neye kasıyoruz biz? Ha? Arkadaş kalalım işte. Olmuyor çünkü. Ne yapsak olmuyor. Arkadaş kalalım, olsun bitsin.
Tamam.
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 Fişi çıkmış abi dolabın. Bütün yemekler bozulmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.